Merhabalar Yay burcu arkadaşlarım. Bakalım sizlerin neyi bilmesine gerek varmış? Sistem sizlerin neyi bilmesini istiyor? Şöyle bir bakacağız. Niyet ediyorum Yay burcu arkadaşlarım için. Bakalım kartlar sizin neyi bilmenizi istiyorlar? Şöyle bir bakalım. Size gelen mesajları şimdi tek tek söyleyeceğim. Bakalım sizlerde gidişat nedir, ne değildir, neler yapıyorsunuz, hayatınızda neler var, neler yok. Şöyle bir bakacağız. Ama burada artık bazı şeyler değişip dönüşüyor. Onu söyleyeyim. Yani Yay burcu arkadaşlarıma şöyle bakıyorum da kartları hazırlarken. Yani sizlerin kendi bilinçaltınızda çok fazla böyle korkuların olduğunu gözlemleyebiliyorum. O kadar böyle tetikte bir enerjiniz var ki bazı şeyleri zamana bırakıyorsunuz, olmuyor. Ama diyorsunuz ki ben artık bir denge istiyorum. Çünkü şimdiye kadar çok fazla yanıldığınız bir süreç yaşamışsınız Yay burcu arkadaşlarım. Ama devam bakacağız tabii. Bakalım Yay burcu arkadaşlarım neyi bilmeye ihtiyaçları var, neyi bilmeleri gerekiyor. Tek tek bakacağız şimdilik. Şimdi Yay burcu arkadaşlarım, sizler bazı şeyleri zamana bırakmışsınız. Aslında bir zafer elde etmek istiyorsunuz kendi hayatınızda da. Ama diyorsunuz ki ben, bu belki aşk konusunda olabilir. Belki iş, kariyer, meslek konularında olabilir. Yani burada biraz duygusal manada gözlemliyorum açıkçası. Yani sanki böyle aşk hayatınızla alakalı bir şeyler yanlış, bir şeyler ters gitmiş. Hani diyorsunuz ki ben aşk hayatımda yanlış bir seçim yaptım. Ama yani seviyorum da, duygularım da var. Ama yanlış bir seçimmiş. Yani diyorsunuz ki ben artık bir ve bütün olmak istiyorum ama yani benim hayatımdaki insan bir ve bütün olacak bir insan değil. Hani belki ruh eşiniz olabilir, ruh ikiziniz olabilir ama bu insan yanlış insan. Siz de o yüzden diyorsunuz ki ben bazı şeyleri zamana bıraktım. Ama zamana bıraktıkça da ne kadar zaman kaybettiğimi, ne kadar yanlışlar yaptığımı diyorsunuz farkına vardım. Yani burada şöyle bir durum söz konusu. Yani sizlerin artık korkularınızdan, bilinçaltınızda oluşan o gelgit enerjilerden çıkıp artık daha böyle somutta, daha sağlam adımlar atmanız gerekiyor. Çünkü burada yani şeytanın bacağını kıracaksınız. Ahenk ve uyum içerisinde güzel bir süreç içerisine gireceksiniz aslında. Çünkü burada ilk önce bir kendinizle, ruhunuzla, bir çevrenizle bütünleşmeye ihtiyacınız var. Bir konu yani sizin için çok önemli. Bu aşk konusuyla alakalı olabilir veya aşkı geçtim, hani gelecek planlarınızla alakalı belli başlı durumlarda böyle şey yapmışsınız. Hani diyorsunuz ki benim geleceğe dair planlarım, projelerim, hedeflerim var. Ben de hani bunları çok merak ediyorum. Ama hayatta da sanki benim hayatta diyorsunuz sanki beni bana aynalıyor. Hani ben bir şeyleri istiyorum, bir şeyler benim için önemli. Planımı, projemi yapıyorum.
Ama diyorsunuz yani merak ettiğim konular da var. O merak ettiğim konular da diyorsunuz bir şekilde bir yerlerden aynalama yapıp tekrardan bana geri dönüyor diyorsunuz. Yani tetikte bekliyorsunuz ama bu tetikte beklemenin de meyvesini daha sonradan yiyeceksiniz. Yani sizler şöyle bir şey, yani bazı konularda planlarınız, projeleriniz hazır ama o hazırlığa tabii ki hani o hazır olana sahip çıkabilmek, onu koruyabilmek için de çok tetikte beklemeniz gerekiyor. Tamam, belli başlı planlarınız, projeleriniz, hedefleriniz var ama bunları yerine getirmek, bunları gerçekleştirebilmek için orada biraz böyle daha dikkatli olmanız gerekiyor. Daha böyle her şeye karşı hazırlıklı olun. Yani mesela diyelim bir hedefiniz var ama bazı şeyler ters gidiyor. Orada hemen vazgeçmeyin, pes etmeyin. Yani tetikte beklemeye devam edin, savaşın. Çünkü sonunda bir zafer, bir başarı kazanacaksınız. Olacağına inandığınız ve istediğiniz güzel niyetleriniz var. Çok şanslı bir zamanlamadasınız Yay burcu arkadaşlarım. Yani kartlar hani şöyle bakıyorum neyi bilmeniz gerekiyor diye, neyi bilmeli Yay burcu arkadaşlarım diyorum ama burada şunu bilmesiniz. Yani bilmeniz gereken tek şey ne kadar şanslı olduğunuzu bilmek zorundasınız. Yani durum ne olursa olsun, nasıl bir pozisyonda olursanız olun, hangi koşullar içerisinde olursanız olun, burada kartlar diyor ki yani sen çok şanslı bir insansın. Ne kadar şanslı olduğunu lütfen diyor fark edebilir misin? Çok şanslısınız Yay burcu arkadaşlarım. Çok, çünkü kader size destek veriyor. Hedefinize, hayallerinize, gideceğiniz o umutlarınıza, gideceğiniz o yollarınıza çok güzel kadersel destekler alacağınız bir süreç var sizin önünüzde. O yüzden yani bu şansınızı çok ama çok iyi değerlendirmek zorundasınız. Zorundasınız çünkü sonunda zafer var. Yani kartlar şunu bilmenizi istiyor. Hani ay şurada yanlış yaptım, şurada hata yaptım, keşke şunu şöyle yapsaydım, niye öyle değil de böyle yaptım? Hayır. Yani buralardan çıkmanız gerekiyor. Tamamıyla gelecek hedef ve planlarınıza yönelmeniz gerekiyor. Ondan sonra karşınıza güzel güzel fırsatlar çıkacak. Onları değerlendirebilmek için. Yani Yay burcu arkadaşlarım neyi bilmelisiniz diye devam baktığımda kendine karşı nazik ol diyor. İlahi zamanlamadasınız zaten. Cesaretli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Para sana geliyor diyor. Para size geliyor. Bolluk bereket var burada. Yeniliklere açık olmanız gereken bir süreçtesiniz ama korunuyorsunuz. Bunu bilin yani. Şimdi zaten kartlar diyor mucizeler size doğru koşuyor. Para geliyor. Korunuyorsunuz. Yani burada çok şanslı bir süreçten geçiyorsunuz Yay burcu arkadaşlarım. Yani hiçbir yay arkadaşım bana demesin ki ay ben çok şanssızım. Hayır, çok şanslısın. Yani bu şans da kaderden geliyor. Zaten yay burcu çok şanslı bir burçtur. Doğuştan şanslı doğan burçlar arasındadır.
O yüzden yani burada kartlar diyor ki kendine karşı nazik ol. İlahi bir zamanlamadasınız. Cesaretli olmanız gereken bir süreç. Para zaten size doğru geliyor. Ruhsal bağlantıda olduğunuz bir ruh eşiniz söz konusu. Yani bu süreçte hem para geliyor hem mucize geliyor. Bir de ruhsal bağlantı var. Yani burada bağları kes kartıyla yan yana geldiği için bir tane ruh eşini artık geride bırakmak zorundasınız. Ruhsal bağlantıda olduğunuz bir insan, geçmişten getirdiğiniz biri varsa onunla bağları kesin. Çünkü yepyeni yeniliklere diyor burada açık ol. Bak üçü yan yana gelmiş. Yani diyor ki ruhsal bağlantı var ama bu yeni gelen bir bağlantı. Yeni bir tane ruh eşiniz gelecek. O yüzden eskileriyle, eski ruh eşleriyle sizin işinize yaramayan, sizi alta çeken ruh eşlerinizle bağlarınızı kesmek zorundasınız. Yeniliklere de açık olmak zorundasınız. Yani yeni gelen ruh eşlerini seçin. Geçmişten gelen insanları asla ama asla tercih etmenizi önermem size. Sadece yeniye odaklanın, yeniliklere açık olun. Her türlü maddi veyahut da manevi yenilikler. Çünkü mucizeler sizinle olduğu için, para size doğru geldiği için çok güzel bir şans var burada. O yüzden korunuyorsun diyor. Yani başınıza her ne gelirse gelsin yay burcu arkadaşlarım korunuyorsunuz. Yani bitti. Sistem diyor ki korunuyorsun. Ben seni koruyorum. Şanslısınız yani. Kader size destek veriyor. Enerjinin kökünü bulun. Hayatınızda bir şeyler iyi gitmiyorsa orada o iyi gitmeyen enerjinin kökünü bulup artık ona göre hayatınızda değişim dönüşümlere yer verme zamanınız gelmiş. Yüzleşmek zorundasınız. Yani sizi alta çeken, size böyle kötü enerjiler veren her şeyle bir yüzleşmek zorundasınız. Stratejik hamleler yapmak zorundasınız. Mucizeler size doğru koşuyor. Yani işinize yaramayan, sizi alta çeken enerjileri iptal edin. Yani size iyi gelmeyen insanlardan uzak durmak zorundasınız. İşaretleri burada takip edebilirsiniz. Çünkü çok güzel işaretler geliyor. Ho'oponopono yapabilirsiniz. Ho'oponopono yapmak da çok iyi gelecek size. Ho'oponopono nedir diye bilmiyorsanız YouTube'dan araştırabilirsiniz. Çok güzel anlatan kanallar var. Bir de kolektiften arınma demiş. Yani şöyle, ama şu kolektif derken şunu kastediyor. Size iyi gelmeyen insanlardan artık çıkıp uzaklaşıp daha güzel enerjilerle, daha güzel ortamlarla, daha güzel insanlarla tanışma zamanınız gelmiş. Ve kartlar bunu açık açık çok güzel bir şekilde dile getiriyorlar. Bir devam bakalım neler söylemek istiyor kartlar sizlerle alakalı. Çok güzel Yay burcu arkadaşlarım, çok hoşuma gitti. Muhteşem işaretler var. Yani sadece şunu bilmenizi istiyor. Her ne yaparsanız yapın çok şanslısınız. Attığınız her adımda sistem size destek verecek. Bu güzel bir şey. Yani attığınız her adımda sistemin desteğini almak sizin çok artı bir avantaj sağlamanızı sağlar. Yani işinize yarayan bir destek gelecek kaderden de. Şimdi şöyle devam baktığımda şunu söylüyor kartlarınız.
Rumi şöyle diyor. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan demiş. Yani sizin burada biraz hayal aleminde gezindiğinizi söylüyor kartlar. Ama yani o kadar sinirlisiniz ki bu sinirinizi de sakinlikle örtmeye çalışıyorsunuz. Ama buna gerek yok. Çünkü diyor burada, bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Yani hayal aleminde gezmek yerine size gelenlerle, elinizde olanlarla çok güzel yepyeni bir başlangıçlara doğru ilerleyebilirsiniz. Hayal aleminde yaşayarak değil de ayakları yere sağlam basarak ancak şu hayatta ilerleyebilirsiniz. Kartlar buradan size işaretler gönderiyor. Aşıklar gelmiş. Aşkın binlerce tane dili vardır. Bir de eşek metaforu geldi altına. Duygularının farkında olmayan, her işe düşünmeden atılan, kıt anlayışta olan, fark edemeyen. Burada aşk hayatınızla alakalı sistem size bir işaret veriyor. Yani aşk hayatında geçmiş ruh eşlerinizden uzak durmanız gerekiyor. Aşıklar kartıyla, çünkü geçmişten gelen aşklar, geçmişten takıntı yaparak şimdiye taşıdığınız aşklar size tamamıyla duygularınızın farkında olmamanızdan kaynaklı zararlar verecek. İyi bir şey değil yani bu. Ve burada dünya kartını verdi. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur demiş. Gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan demiş. Yani burada bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Yani Allah'ın size gösterdiği işaretler bazında ilerlemek size çok güzellikler kazandıracak. Yani sistemden gelen işaretleri takip edin. Kendi dünyanızı kurmak istiyorsanız, bu dünyada rahat bir nefes almak istiyorsanız artık yani gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan şu enerjilerden, kendi karanlığınızdan kurtulmak zorundasınız. Ve de değneklerin yedilisi gelmiş. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur. Yani şunu söylüyor. Sen aşk hayatınla alakalı özellikle bir vurgu var. Bu aşk hayatınız neyse o sizi bayağı bir alta çekmiş. Geçmişten getirdiğiniz aşklar, size gözyaşı döktüren, sizi üzen, sizi yoran ilişkilerden, aşklardan, böyle hayal aleminde yaşamaktan, ayakları yere sağlam basmayan insanlarla dolaşmaktan ve yanlış yöne gitmekten kaçınmak zorundasınız. Çünkü sizler geçmişe tutundukça, yanlış insanlara tutundukça böyle hani yağmurun ruhu gibi gözyaşları dökmeye mahkum kalacaksınız. Yani sistem özellikle size dedi ki yeniliklere açık ol, yeni insanlara, yeni ruh eşlerine açık ol. Ama sen illa da geçmiş, geçmiş, işte geçmiş anılarım var, geçmişte o kadar emeklerim var dersen, yani kartlar çok net söylüyor, havanızı alacaksınız yani. Burada çünkü bir şeyler size iyi gelmiyor, bir şeyler sizi alta çekiyor, bir şeyler sizi yoruyor. Yani o yüzden burada Yay burcu arkadaşlarımın aşk hayatında, iş hayatında, kariyer hayatında yani her türlü yeniliklere açık olması lazım.
Geçmişi geçmişte bırakmanız lazım. Sizi üzen, size gözyaşları yaşatan, sizi alta çeken, sizi kötü enerjilere mahkum eden insanlardan uzaklaşmak zorundasınız. Ancak o saatten sonra rahat bir nefes alabilirsiniz. Başka türlü çünkü sizi yorar yani bu yaşadığınız gidişatlar. Şöyle bir devam bakalım. Şimdi devamında şöyle kartlara baktığım zaman şunu söylüyor kartlarınız. Bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Ya yaşadınız ya da yaşamak zorunda kalacaksınız. Yani sistem size kötü bir tecrübeyle aydınlanma yaşatmadan sizler bir an evvel uyanışa geçseniz iyi edersiniz. Yani burada çünkü bir kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Bir başarısızlık var hayatınızda. Burada kartlar diyor ki aydınlanma yaşamak zorundasın. Artık bütün olmalısın, bütün yaşamalısın. Kendinle, ruhunla yaşadığın süreçle, kadersel döngülerinle artık bütün olmalısın. Samimiyetle ve güzel bir yürekle hareket etmelisin. Yani vicdanından şaşma. Samimi ol, aydınlanmaya giden yol buralardan geçiyor. Kendi kalbinden, kendi vicdanından demeye getiriyor. Ama oyun içinde oyun çevirenler, aç gözlülük yapanlar, onların da vay haline, yani yay burcu olup da aç gözlülük yapan, oyun içinde oyun çeviren yay burçları varsa sizin de vay halinize. Çünkü yani bu aç gözlülüğünüz sizi çok fazla yanlışlara sevk ediyor. Çok fazla hayatı sorgulamanızı ve de yanlış yöne gidip yanlış kararlar almanızı sağlayacak. Yani aydınlanmak istiyorsanız, güzel bir ilişki yaşamak istiyorsanız bir ve bütün olmalısınız. Hem kendinizle hem özünüzle. Kendi değerinizin farkına varmanız gereken bir süreç. Burada bir şeylere ancak kendi değerinizin farkına vardıkça, yani elinizdeki var olan şeylerin değerini, kıymetini bildikçe minnettar olacaksınız. Yani yanlış yöne değil de, karanlık yöne değil de aydınlık yöne giderseniz, aydınlanır güzel şeylerin peşinden koşarsanız o zaman kartlar şunu söylüyor. Yani ne kadar değerli bir sürecin içerisinde olduğunu, güzel değerlere sahip olduğunu diyor, göreceksin, anlayacaksın ve minnettar olacaksın. Elindekilere şükrettikçe, elindekinin kıymetini bildikçe diyor, endişelenmene de gerek kalmayacak, böyle öğrencilik hayatına da gerek kalmayacak. Çünkü sen çoğu şeyi öğrenmiş olacaksın, deneyimlemiş olacaksın. Ama siz bazılarınız böyle oyun içinde oyun çevirmiş, yanlış yöne gitmiş, içindeki karanlığın sesini dinleyerek tetikte olmaya çalışmış, kendini böyle kapana kısıktırmış, böyle sanki bir hapishanede gibi, yani yanlış işler yaptığı için yanlış sonuçlarla karşı karşıya kalmış. Ama sistem diyor ki hatanın neresinden dönersen kar, merhametli olmayı seç, bol bol dua et ki seni bu sıkışıklıktan çıkarması için sistemin. Ama kendi karanlığında ilerleyen yay burçlarının hali hiç iyi değil.
Çok şanslısınız ama bu şansı sadece merhametli olanlar, vicdanlı olanlar, kendi değerini bilen ve çevresinin etrafındaki güzel insanların değerini bilen yay burçları sadece sahip olabilecek. Diğerleri değil. O yüzden burada yani samimi olmak size yani çok şey kazandıracak. Ne kadar samimi olursanız hem kendinize hem çevrenize o kadar karlı çıkacaksınız bu işten. Şöyle bir devamına baktığım zaman yay burcu arkadaşlarım neyi bilmesi gerekiyor diye. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı demiş. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Yani dinlenebilirsiniz, tatile çıkabilirsiniz. Çünkü bir karar vermeniz gerekiyor ve bu kararı vermeden önce çok sağlam bir şekilde kendinizle, özünüzle bir ve bütün olmak zorundasınız. Çünkü kadersel bir döngünüz var. Artık bir yerde kader değişiyor, bir makas atlatacak sistem size orada. İlginç yeni bir fırsat demiş. Kariyerde ilerleme hayatını şimdi değiştir diyor. Burada da karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak demiş. En sona yıldız kartıyla tamamladık. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor. Yani sadece böyle güzel şekilde hareket edenler güzel sonuçlar elde edecek. Ama karışık kararlar veren, karışık işler yapan insanlar da böyle habire erteleyecek. Habire yani böyle araştırma yapmadan içindeki tilkiliklerle hareket ettikçe hep bir boşlukta kalacak kötü kötü yay burcu arkadaşlarım. Ama ne kadar iyiliği seçerseniz, ne kadar böyle güzel fırsatları görüp kendinizi güzelleştirip ona göre kaderini, desteğini arkanıza alarak ilerlerseniz o takdirde yani çok mutlu zamanlara doğru giriş yapmışsınız, bilginiz olsun. Yani hatanın neresinden dönerseniz kârdır yay burcu arkadaşlarım. Bir an evvel içinizdeki aydınlanmaya doğru ilerleyin. İçinizdeki ışıktan yana ilerlemeye çalışın burada. Çünkü içindeki aydınlığın sesini dinleyen, içindeki aydınlığın peşinden giden yay burcu arkadaşlarım çok mutlu zamanlar yaşayacaklar. Olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapmanız gerekiyor. Ama gittiğiniz yolda doğru yol. O doğru yolun sonunda da çok güzel bir mutluluk var, şans var, huzur var, bereket var. Ne isterseniz o var. Yani maddiyatta, maneviyatta güzel bir başarı sizleri bekliyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.